Selamünaleyküm vatandaşlar. Aziz Danışmanlık olarak bilgilendirmeye devam ediyoruz. Konumuz afla ilgili. Arkadaşlar, bir sürü soran arkadaşlarımız var. Af çıktı. Af gerçek, herhangi bir yalan değil. Ondan dolayı aftan yararlanmak için kaçak durumunda olan vatandaşlarımızın en az pasaportlarının 8 ay süresi olması gerekiyor. Niye? Çünkü 6 aylık turistik ikamet izni sonra çalışma izni alabilmek için veya 6 aylık turistik ikamet izni göç idaresinin verebilmesi amaçlı. Diğer konumuz ise aflan erkeklerde bayanlar da yararlanabilir. Nasıl? Ev hizmetleri altında çocuk, yaşlı, hasta bakımı olmak üzere eğer bir iş yeriniz varsa başvuru yapabilirsiniz. Bununla ilgili randevu ilgili bakın birçok soru var. Randevu alamıyoruz. Randevu nasıl alacaksınız? Randevu giriş yapacaksınız manuel olarak. Randevu alınır. Dosyalarınızda o şekilde hazırlayarak teslim edilir. Genellikle eğer işverenlerin taahhütname verecek kişiler, yani patronlarınız, işverenleriniz evli ise eşi de verecek. Her iki tarafta taahhütname vermesi gerekiyor. İkinci konumuz, eğer bekar ise tek başına verebilir. Genellikle 8 yaş altı çocuk bakımı, 75-80 yaş yaşlarında üstü ve yaşlı bakımı, hasta bakımı, sağlık raporu var ise olur arkadaşlar. Ondan dolayı yararlanın, faydalanın. Eğer sorularınız varsa bize arayarak sorabilirsiniz arkadaşlar. Ondan dolayı hızlı bir şekilde bu aftan yararlanın ve faydalanarak daha sonradan çalışma izni alarak ilerleyebilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet.